Sürüş makinelerinin ultimatomu. Bu üç kelime, basit bir slogandan çok daha fazlasını ifade ediyor. Alman otomotiv devi BMW, 100 yılı aşkın bir süredir dünya çapındaki sürücüleri büyülüyor. Mütevazı bir uçak motoru üreticisi olarak yola çıkan BMW, bugün küresel bir ikon haline geldi. BMW'nin sürüş makinelerinin ultimatomunu üretme konusundaki ünü kesinlikle tesadüf değil. Bu ün, durmak bilmeyen bir mükemmellik arayışının sonucudur. Çizim tahtasından yarış pistine kadar her adımda BMW mühendisleri, benzersiz bir sürüş deneyimi sunan araçlar yaratma tutkusuyla çalışıyor. Her BMW'nin kaputunda gururla sergilenen ikonik mavi-beyaz amblem, özlem ve başarının simgesi haline geldi. BMW'nin hikayesi, bildiğiniz gibi yollarda değil, gökyüzünde başladı. 1916 yılında Bayerische Flugzeugwerke olarak kurulan şirket, ilk olarak uçak motorları üretmeye odaklandı. Şirketin logosu, kökenlerine bir selam niteliğinde Bavyera bayrağının renklerini taşıyor. Birinci Dünya Savaşı, BMW'nin uçak motorlarına olan talebi artırdı. Ancak savaşın sona ermesiyle birlikte uçak üretimi de durdu. Bu durum BMW'yi mühendislik uzmanlığını yeni alanlarda değerlendirmeye zorladı. BMW'nin 1923'te motosikletlere yönelmesi, bir otomotiv devi olma yolculuğunun başlangıcını işaret ediyordu. BMW armasını taşıyan ilk otomobil olan Dixi 315, BMW'nin bir otomobil üreticisi olarak mirasının temelini attı. İkinci Dünya Savaşı, BMW'nin ilerlemesini bir kez daha durdurdu. Şirketin fabrikaları ağır hasar görmüştü ve geleceği belirsiz görünüyordu. BMW 1948'de motosiklet üretimine yeniden başladı ve savaştan zarar görmüş Almanya'da insanlara uygun fiyatlı ve güvenilir ulaşım imkanı sundu. Ancak şirketin gerçek anlamda eski ihtişamlı günlerine dönmesini sağlayan 1951'de tanıttığı lüks sedan BMW 501 oldu. Zarif tasarımı nedeniyle Barok Meleği lakabını alan 501, BMW'nin yüksek kaliteli otomobil üreticisi olarak yeniden konumlanmasına yardımcı oldu. 1960'lar, BMW'nin gelecekteki başarısının temelini atacak bir dizi sportif ve yenilikçi modelin tanıtıldığı yıllardı. 1961'de piyasaya sürülen BMW 1500, performansı, şıklığı ve uygun fiyatı bir araya getiren kompakt bir sedandı. 1966'da tanıtılan BMW 2002 ise, BMW'nin sürücü odaklı otomobiller üreten bir marka olarak ününü pekiştirdi.
BMW, tarihi boyunca markayı tanımlayan bir dizi ikonik model üretti. 1978'de piyasaya sürülen BMW M1, şirketin süper otomobil dünyasına ilk girişimiydi. Şık, kama şeklindeki karoseri ve güçlü ortadan motorlu yapısıyla M1, gerçek bir performans ikonu haline geldi. Aynı zamanda şimdi efsane olan M armasını taşıyan ilk BMW'ydi. 1985'te tanıtılan BMW M3 ise tartışmasız tüm zamanların en ikonik BMW modelidir. Başlangıçta yarışlar için özel bir model olarak tasarlanan M3, hızla kült bir klasiğe dönüştü. 1999'da piyasaya sürülen BMW Z8, 1950'lerin efsanevi BMW 507'sine saygı duruşunda bulunan retro tarzı bir roadster'dı. Çarpıcı görünümü ve güçlü V8 motoruyla Z8, anında bir klasik haline geldi. 5. Bölüm: Üstün sürüş deneyimi, mühendislik mükemmelliği. BMW'nin sürüş makinelerinin ultimatumunu üretme konusundaki ünü sadece bir pazarlama sloganından ibaret değil. Bu ün, durmak bilmeyen bir mühendislik mükemmelliği odağının sonucudur. BMW'nin önemli mühendislik başarılarından biri, sıralı 6 silindirli motorudur. Bu motor konfigürasyonu, pürüzsüz güç dağıtımı, mükemmel denge ve titreşimsiz çalışma özelliğiyle ünlüdür. BMW ayrıca turboşarj teknolojisini erken benimseyerek güç çıkışını ve verimliliği artırdı. Son yıllarda BMW, hibrit ve elektrikli araçlar geliştirmede ön saflarda yer alıyor. 2013 yılında piyasaya sürülen BMW i3, BMW'nin sürdürülebilir mobiliteye olan bağlılığını sergileyen çığır açan bir elektrikli araçtı. 6. Bölüm: Bir adım önde, lüks otomobil arenasında BMW. BMW, Mercedes-Benz ve Audi gibi diğer Alman otomobil üreticileriyle kıyasıya rekabet ettiği oldukça rekabetçi lüks otomobil pazarında yarışıyor. Her markanın kendine göre güçlü yönleri olsa da BMW, performansa olan sarsılmaz odağıyla öne çıkıyor. 7 serisi gibi en büyük ve en lüks sedanları bile segmentinde benzersiz bir sürüş keyfi ve tepkisellik seviyesi sunuyor. Sürüş deneyimine olan bu adanmışlık, BMW'yi lüks otomobil arenasında gerçekten farklı kılan şeydir. 7. Bölüm: Uzman Görüşü. Eleştirmenler ne diyor? Otomobil gazetecileri ve sektör uzmanları, BMW'yi performansı, yol tutuşu ve genel sürüş deneyimi nedeniyle sürekli olarak övüyor. BMW'nin sürücü odaklılığa olan bağlılığını, lüks otomobil pazarındaki önemli bir fark yaratan özellik olarak sıklıkla vurguluyorlar. Otomobil tutkunu web siteleri ve forumları, BMW sahiplerinden gelen övgü dolu yorumlarla dolu ve bu yorumlarda markanın güvenilirliği, performansı ve genel sahip olma deneyimi memnuniyetlerinin temel faktörleri olarak gösteriliyor. Birçok BMW sahibi, markanın sadık bir takipçi kitlesi yaratma yeteneğinin bir göstergesi olarak tekrar tekrar BMW tercih ediyor.
8. Bölüm, BMW aurası, sadece bir otomobilden daha fazlası. Bir BMW'ye sahip olmak, sadece bir arabaya sahip olmaktan daha fazlasını ifade eder. Bu bir yaşam tarzını benimsemektir. BMW, performansı, teknolojiyi ve şıklığı takdir eden sürücülerle özdeşleşen güçlü bir marka kimliği oluşturmuştur. BMW sahipleri genellikle arabalarıyla ve diğer BMW tutkunlarıyla güçlü bağlar kurarlar. 9. Bölüm, Bir inovasyon mirası, BMW'nin devam eden hakimiyeti. BMW geleceğe baktığında, hızlı bir dönüşüm geçiren otomotiv endüstrisinde lider konumunu koruma zorluğuyla karşı karşıya. Elektrikli araçların yükselişi, otonom sürüş ve bağlantılı otomobil teknolojileri, marka için hem zorluklar hem de fırsatlar sunuyor. BMW'nin uzun bir inovasyon ve adaptasyon geçmişi var. BMW'nin sürdürülebilirliğe, performansa ve sürücü odaklılığa olan bağlılığı, markanın önündeki zorluklarda yol alırken iyi konumlandığını gösteriyor. BMW, verdiği sözü yerine getirmeye devam ettiği sürece, otomotiv endüstrisinde lider bir marka olarak mirası güvende kalacaktır.